Kerem Hüto ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. Irak'ta on bir Kasım seçimlerinin ardından hükümet kurma çalışmaları sürüyor. Şii gruplar arasında müzakereler devam ederken Sünni siyasi partiler de ortak hareket etme kararı aldı. Açıklanan ilk sonuçlara göre Başbakan Muhammed Şia Sudani'nin liderliğindeki İmar ve Kalkınma İttifakı kırk altı sandalye ile seçimlerden birinci çıktı. Eski Başbakan Nuri El Maliki'nin Kanun Devlet Koalisyonu otuz sandalye alırken Mesut Barzani'nin liderliğindeki K D P yirmi sekiz, Muhammed El Halbusi'nin Takkadüm Partisi ise yirmi yedi sandalye kazandı. Yeni hükümetin oluşumu için taraflar arasında görüşmeler devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ukrayna'daki savaşın Joe Biden yönetiminden kendisine miras kaldığını söyleyerek hem Washington'ı hem de Kiev'i eleştirdi. Truth Social üzerinden açıklama yapan Trump, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş güçlü ve düzgün bir A B D-Ukrayna liderliği olsaydı asla olmazdı ifadeleriyle Biden'ı suçladı. Milyonlarca insanın öldüğünü belirten Trump, asla olmaması gereken bir savaş mirası aldım dedi ve Ukrayna liderliğinin A B D'nin çabalarına hiçbir minnet göstermediğini savundu. Nijerya'nın diğer eyaletinde Saint Mary's Karma Okulu'na düzenlenen silahlı baskında üç yüz üç öğrenci ve on iki öğretmen kaçırıldı. Kaçırılan öğrencilerin sekiz on sekiz yaş aralığında olduğu ve okulun toplam mevcudunun neredeyse yarısını oluşturduğu belirtildi. Olay aynı hafta içinde komşu Kebbi eyaletinde yirmi beş kız öğrencinin kaçırıldığı saldırının hemen ardından gerçekleşti. Hristiyanlar Birliği ilk etapta iki yüz yirmi yedi kişinin kaçırıldığını duyurdu. Ancak doğrulama sonrası sayı güncellendi. Kuruluş bugün yaptığı açıklamada bazı öğrencilerin kaçmayı başararak silahlı kişilerin elinden kurtulduğunu bildirdi. Harry Potter filmlerinde Ron Weasley rolüyle hafızalara kazanan Rupert Grint, B B C'ye yaptığı açıklamada karakterinin etkisinin üzerinden on dört yıl geçmesine rağmen sürdüğünü söyledi. otuz yedi yaşındaki oyuncu bu benim için sorun değil, bence harika diyerek Ron'un insanların çocukluğundaki yerinden gurur duyduğunu belirtti. Grint, yeni çekilecek Harry Potter televizyon dizisinde Ron'u canlandıracak genç oyuncuya bir mektup yazdığını açıkladı. Kerem Hüto ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Farklı bültenlerde görüşmek üzere.